Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle C S G O'yu nasıl daha iyi oynayacağınızı anlatacağım. Ee, bunun için ilk önce açıklamada vereceğim. Aimbot haritasına giriyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum. Ee, burada bot avlayacağız şimdi. Yavaş yavaş eliniz ısınacak böyle yavaş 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 yavaş. Böyle bir üç dakika falan bunu iki üç dakika yapın. Isının öyle yavaş yavaş. Yapın, vurun vurun. Vurun. Tamam. Ee, üç dakika yaptığınızı varsayıyorum bunu. Ya, ne kadar isterseniz, isterseniz beş dakika, on dakika, o size kalmış. Yani ne kadar hızlı ısınıyorsunuz o kadar yapın. Ee, ardından flick atmayı deneyin arkadaşlar. Flick. Böyle mouse'u yanına koyun. Adam vurmaya çalışın. Böyle böyle soldan sağa, sağdan sola. Bu one tap atmanızı sağlayacaktır arkadaşlar. Oyunda da zaten fark edeceksiniz bunu. Böyle böyle. Bunu da yaptığınızı varsayıyorum. Ee, şimdi ikili adam çalışması. Ben buna bu adı koydum. İkili adam. Vurun, dönün bunu vurun. Hızlı olun. Kaçırsanız problem yok. Diğerine geçin. Birine hedef kilitleyin. Sonra diğerine hızlıca, hızlı bir şekilde. Yapamıyorum. Bu sizin e, mouse'a hassasiyetiniz, yani e, mouse'a daha iyi şey yapmanızı sağlar. Ne denir ona? Yatkınlaşmanız, yatkınlaşmanızı sağlar. Ee, ilk önce tabii bunları yapmadan önce doğru sensitivity'yi bulmanız gerekiyor. Ben şu an e, Nikon'un Comfy ile oynuyorum. Göstereyim isterseniz kısaca şöyle. Klavye fare diyelim. R A W giriş ve fare imlesi açık. Fare hassasiyeti bir nokta elli beşte kullanıyorum. Yakınlaşma hassasiyeti bu A W P için bir on üç, bir nokta on üç. Böyle kullanıyorum. Tamam, şimdi yüz seksen derece vurma var. Ee, bu adamı kilitlenin. Vurun, arkanızı dönüp vurun. Kitlen, dön, vur. Kitlen, dön, vur. İlla yüz seksen tam olmasına gerek yok. Arkanızda bir yerde olması yeterli. Kitlen. İlkini vuramadık. Kitlen. Dön vur. Mousepad'im yetmedi.
Allah, tutukluluk yaptım olsun. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu adamın kafasına kilitlenmenizi sağlayacaktır. Bunu da bir iki üç dakika yapın. Bu çok da şey değil aslında. Spray transfer. Şimdi spray transfer çok önemli. Tabi one tap attıktan sonra artık öğrendiniz one tap'i diye umuyorum. Spray transfer. Böyle bir adamı sıkmaya başlayın. Öldükten sonra diğer adamı çevirin. Ama ee, sol klik çekmeden. XANTARES'in efsane oldu zaten bir olay bu. İp gibi gidiyor XANTARES'in spreyleri. Bunun gibi. Uzaktakine de yapabiliriz. iki, üçlü. Bunun gibi. Yapın yapın alışacaksınız. Ee, bunları yaptıktan sonra yarım saat, yani vaktinizi siz de ayarlayın. Ben yarım saat falan yaptım. Altta bin iki yüz bot vurmuşum. Şimdi bunu yaptık. Şimdi çıkıyoruz buradan. F F A Deathmatch oynamanızı öneriyorum. Şimdi açacağım ben size. Nasıl açacağınızı öğreteceğim. Şimdi oyuna başla dedik. Topluluk sunucusu tarayıcısı. Ee, buraya F F A, F F A yazıyorsunuz. Burayı da hangi haritada oynamak istediğinizi açıyorsun. D alt tire ben Dust yazıyorum. Bakalım güzel balık, rock balık var. Bunu öneririm. Türk serverı. Girin oynayın yani. Bu adamların nereden çıkacağını böyle aim'inizi koymanızı geliştirirsiniz. Yani çok öneriyorum ben. Günde bir saat falan rahatlıkla oynuyorum ben. Isınmak için aimbot'tan sonra. Şimdi geldi arkadaşlar. C T'ye geçelim. Ee, silah değiştirmek için Guns yazıyorsunuz arkadaşlar. New menu. A K seçiyorum ben. Ee, sonra Deagle seçtim. Burada böyle vurun adam. Ee, ben mantığını kavratayım size. Mesela C T'ye geçtiniz ya, C T'deki adamları da vurabiliyorsunuz yani. T'dekini de vurabiliyorsunuz. Daha fazla adam görüyorsunuz yani. Bunun gibi. A W P de alabilirsiniz. Bunları da yaklaşık yarım saat, bir saatinizi geçirin. Farkı siz de hissedeceksiniz arkadaşlar. Yani oynadığınızdan daha iyi oynadığınızı fark edeceksiniz. Hatta küfür müfür duymak istemiyorsanız alın arkadaşlar. Taba girin. Şurayı, şunu kapatın. Map'te küçük hatalar var ya, başlarınız yerde sıkışıyorsunuz.
Bunun gibi. Spray transfer daha demin yaptık, işimize yaradı. Bir de tap atalım. Burayı tap atamayız, çok yakında. Şimdi açacağım one tap. Gördük, kaçtı. Atamadık. Ah. Atamadık. Şimdi açacağım. Çık bakayım. üç, iki, bir. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Çıkmadı. Yok, bu sıfır attı bize. Doğar doğmaz ölmeyi sıkıyor biraz tabi. Gibi A W P alın arkadaşlar. Guns, New, dört alın silahınızı rastgele. Öldükten sonra gelecektir. Bunun gibi. İyi koyduk he. Saklanarak oynamayın arkadaşlar. Bu amaç aim'inizi geliştirmek. Aim koymanızı geliştirmek. Gördük adamı. Vurun. Short gelecektir. Long back. Nerede lan? İyi, hayatımızı kurtar. Bir de serverlar arkadaşlar yüz yirmi sekizlik. Onu belirteyim. Ay. Yarım saatinizi geçirdiğinizi varsayıyorum. Geçirdik, tamam. Şimdi artık aim ve refleksinizin geliştiğini umuyorum. Ee, şimdi rastgele bir harita açacağım ben. Botlarla açacağım şu anlık. Rekabetçi giremeyiz şu an. Dust iki. Şimdi arkadaşlar, e, girdik haritamıza. Dur ayarları yapayım hemen. Şimdi arkadaşlar, e, öncelikle oynadığınız haritanın Dust iki mi oynuyorsunuz, Cache mi oynuyorsunuz, Mirage mi oynuyorsunuz, Inferno mu, işte ne oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunun smoke taktiklerini, e, smoke'larını, flash'larını, Molotov'u öğrenmeniz gerekiyor. Bir de Infinity yazalım. S B. Heh, tamam geldim arkadaşlar. Bu haritanın smoke, molotov, flash taktiklerini öğrenmenizi tavsiye ederim. Ee, cidden çok işinize yarayacaktır bu. Mesela şöyle bir taktik var. Şunun köşesine geliyoruz. Şöyle bir şey olsa gerek. Bakayım. Long'u kapadı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela bunu zaten bilmeyeniz yoktur. Buraya geliyorsunuz. O dişe tutup atıyorsunuz. Long kapatır, bir de deep flash, e, deep smoke atarsınız, kapanır. Short'ta mesela şöyle bir smoke var. Çok işinize yarayacaktır, bunu öğrendiniz.
Bakın. Siz buradan ufak da olsa adamları görebiliyorsunuz. Fakat onlar sizi hiçbir şekilde göremiyor. Çok güzel bir taktik. Ee, buraya geldiniz diyelim. Bir tane de şöyle smoke atar arkadaşınız. Buraya bir yol yaparsınız. Geçersiniz. Tek ilgileneceğiniz yer burası kalır. Orayı da vurursunuz. Short'a kurup ele alırsınız. Bu kadar basittir. Dediğim gibi ee, Molotov, smoke ve flash taktiklerinizi öğrenin yani. Hangi haritada oynayacaksınız? Ne kadar çok flash smoke taktiği bilirseniz sizi daha üst liglere çıkaracaktır. Daha üst rütbelere çıkaracaktır. Bu arada arkadaşlar bunu unutmayın. Bu oyun bir takım oyunu. Tek başına girseniz e, yani zorlanacaksınız kazanmakta. Fakat takım mesela arkadaşın flash at dedi, attın. Bazen tek başına girince yani adam şey konuşmuyor. Sessizce oynuyor yani yapacak bir şey yok. Kaybedeceksiniz öyle. Takımınızla girmeye özen gösterin. Abi diyorsunuz ben tek başıma gireceğim. Onda yapacak bir şey yok. Yani mesela şöyle bir şey var. E, silver rütbelerinde insanlar direkt böyle çıkar. Bakarlar. Fakat e, doğrusu budur. Şöyle yaparsın peek. Adam gördün. Aim'in duvardan koyarsın kafasına çıkacak hizada çıkıp vurursun. Mesela şurada adam var diyelim. Gördün. Fake yedi. At flash'ın üstten. Çık. Senin zaten şu an pozisyonu sen aldın yani. Böyle. Bakın başka ne anlatabilirim ben size. Ee,
Yazık kafana.
mesela short'tan gireceğiz diyelim. Buraya baktık kimse yok. Hatta smoke da atabilirsiniz. altmış dört iki bilmem ama. Şöyle bir smoke var yüz yirmi sekizlikte. Tam gitmedi. yüz altmış dört iki oldu. Hadi gitti diyelim. Şöyle attık. Dur o da gitmedi. Koy şuraya.
Yazık kafana.
Allah Allah. Yazık kafama diyorum. Tamam attık. Tamam artık ilgilenmiyoruz midle. Bakın. Mesela şimdi geçtik diyelim. Adam geldi duydunuz diyelim. Ee, eğiminizi adamın çıkacak hizada koymanız lazım. Mesela adam lümbür lümbür koşuyorsa biraz daha sağına doğru koymanız lazım ki adam koştuğunda siz böyle e, flick shot atmayasınız. Direkt vurasınız diye. Anladınız mı? Adam ama böyle shift'e geldiğini yani çıkacak belli burada. Mesela bombayı düşürdü adam terörist gelecek buradan alacak. Shift'le geliyor. Şöyle yakın koyun ki adam vurabilirsiniz ama lambur lumbur koşuyorsa biraz hafif sağına doğru vurun. Eğim koyma önemli yani. Ee, bir de arkadaşlar hepsini anlattım. En önemlisi pratik. Ne kadar çok oynarsanız o kadar iyi oynarsınız. Yani adamların ne yapacağını anlarsınız. Her şeyin altında pratik yatıyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, Silver'dan Nova'ya, Nova'dan Keleş'e çıkın umarım. Sağlıcakla kalın diyorum. Bay bay.